Merhaba arkadaşlar. Doğan Bileşim'den aldığım iki tane yatay mini bilgisayarı size göstermek istiyorum. <clears throat> Şöyle bir sistem aldım. İki tane. Bunun verdiği performansı göstereceğim ve şöyle bir de benim kendi bir sistemim var. Bu sistemi 30 bin liraya dizdim. Bu sistemi zamanında 2000 liraya almıştım. Bunun kastığına bakın. Şimdi bununla pazara ineceğim. <clears throat> Zero sunucusundayım. Zero 3'teyim. Zero 3'ün pazarına gideceğim. Burada oynayanlar ne kadar yoğun ve kalabalık olduğunu biliyorlardır. Şöyle. Müthiş ya, şok oldum daha ilk gördüğümde. Bu kadar akıcı oynamasını beklemiyordum. Lag süresine bakalım.